Merhaba arkadaşlar, ben Barış Hoca. Bugün sizlere limitte belirsizlik durumunu anlatacağım. 1. 0 bölü 0 belirsizliği. Arkadaşlar 0 bölü 0 belirsizliğinde limitin değerini bulabilmek için ilk önce çarpanlara ayırma konusuna bir bakmamız gerekiyor. Çünkü çarpanlara ayırma konusunu ne kadar iyi biliyorsak 0 bölü 0 belirsizliğini o kadar iyi çözebiliyoruz demektir. Reel sayılarda tanımlı iki tane fonksiyonum olsun arkadaşlar elimde. Biri hx, biri gx. Peki bunları x b'ye giderken hx'im 0, x b'ye giderken yine limitte arkadaşlar gx'im 0. Bir önceki dersimde yani limiti anlatırken ne demiştik? Limit bölüme dağılabilir. O halde arkadaşlar bunun limiti 0 b'ye giderken gx'in de limiti 0 olduğunda bölümün b'ye giderken limiti nedir? 0 bölü 0. Bu ne çıktı karşımıza burada? Bir belirsizlik. 0 bölü 0 belirsizliği. O halde arkadaşlar x eşittir b için o zaman hx'im de 0'dır, gx'im de 0'dır. Burada verildiği gibi. Her iki fonksiyonun da diyelim ki arkadaşlar x eksi b çarpanı olsun. O halde pay ve paydayı çarpanlarına ayırıyoruz. Daha sonra da x eksi b'leri sadeleştirerek limitte belirsizlik durumumuzu gideriyoruz. Daha sonra bir önceki derste anlattığım gibi yerine koyuyoruz ve limiti buluyoruz. Hemen örneklere bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi örneklere bakıyorum. X kare eksi 1 bölü x eksi 1'in x 1'e giderken limitini sormuş. 1'i yerine yazdığımızda ne geldi? 1 eksi 1 bölü 1 eksi 1'den 0 bölü 0. Ne çıktı karşıma? Bir belirsizlik. O halde bu belirsizlikten benim kurtulmam gerekiyor. Ne ile kurtulacağım? Pay sanki bana tanıdık geliyor. Ne arkadaşlar bu pay? X kare eksi 1 yani 2 kare farkı açılımı. X eksi 1 çarpı x artı 1 bölü x eksi 1. Ne yapıyorum burada arkadaşlar? X eksi 1'leri sadeleştiriyorum. Gitti. Pekala, limit x 1'e giderken elimde ne kaldı? X artı 1 mi? 1'i yerinize yazdığınızda bir belirsizlik getiriyor mu? Hayır. O halde 1'i yazdığımda 1 artı 1'den limit değerim nedir? 2'dir arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuza. Eğer pay ya da paydada veya her ikisinde bu soruda olduğu gibi köklü bir ifade veriyorsa yapmanız gereken arkadaşlar, eğer payda verildiyse payın eşleniyle payı ve paydayı çarpmak, eğer paydada verildiyse paydanın eşleniyle payı ve paydayı çarpmak. Eğer bu soruda olduğu gibi her ikisinde de verildiyse hem payın eşleniyle payı ve paydayı çarpacağım, hem paydanın eşleniyle payı ve paydayı çarpacağım.
Pekala. Köklü sayılarda bunun eşleniği nedir arkadaşlar? Hemen yazalım. Limit x 2'ye giderken kök içerisinde x artı 2 eksi 2. Eşlenik olanları farklı bir kalemle yazalım. Payın eşleniği nedir? Kök içerisinde x artı 2 artı 2'dir. Pekala, hem de paydayı çarpmam lazım. Paydayı da çarpalım. Kök içerisinde x kare artı 12 eksi 4 çarpı kök içerisinde x artı 2 artı 2. Bitti mi işimiz? Hayır. Sadece payın eşleniğiyle payı ve paydayı çarptım. Şimdi sıra ne de? Paydada. Arkadaşlar paydanın eşleniğiyle de payı ve paydayı çarpmam gerekiyor. Paydanın eşleniğine hemen payı çarpalım. Kök içerisinde x kare artı 12 artı 4. Pekala paydayı da çarpıyorum. Kök içerisinde x kare artı 12 artı 4. Devam edelim. Baktım ki şurada iki kare farkı geldi. Burada da iki kare farkı geldi. Hemen bunları kullanalım. Limit x 2'ye giderken iki kare farklarını açıyorum. Birincinin karesine x artı 2. İkincinin karesi eksi 4. Çarpı kök içerisinde x kare artı 12 artı 4. Bölü buradaki iki kare farkını açıyorum şimdi. Birincinin karesi ne arkadaşlar? X kare artı 12 eksi ikincinin karesi 16. Çarpı kök içerisinde x artı 2 artı 2. Pekala. Şimdi şurada karşımıza ne geldi? X eksi 2. Burada ne geldi? X kare eksi 4. Baktım ki burada da iki kare farkı var. Hemen ayırıyorum. X eksi 2 çarpı x artı 2. Pekala. X eksi 2'ler ne yaptı arkadaşlar? Birbirini götürdü. Pekala, limitimi yazalım o halde. Limit x 2'ye giderken yukarıda ne kaldı sadece? Kök içerisinde x kare artı 12 artı 4. Paydada ne kaldı arkadaşlar? X artı 2 çarpı kök içerisinde x artı 2 artı 2 çarpı kök içerisinde x artı 2 artı 2. Pekala, şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Artık belirsiz yapan çarpanlarım ne yaptı? Birbirini götürdü. O halde limit nereye gidiyor? 2'ye. Yerine yazalım. 2'nin karesi 4. 12 ile 4 topladım 16. Kök dışına ne diye çıktı? 4. Yukarısı ne oldu? 4 artı 4. Bölü.
2'yi yerine yazdım. Burası ne geldi? 4. 2 yerine yazdım. 2 artı 2'den 4. Kökten çıktı 2. Bir de burada 2 var. 4. 4 çarpı 4. Yani 8 bölü 16'dan 1 bölü 2'dir cevap arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer örneklere bakıyoruz. Limit x eşittir 1'e giderken 3x kare eksi ax artı 2 bölü x kare eksi 1 neye eşit olmuş? B'ye. Pekala, 1'i yerine yazdığımda payda da bir sıkıntı çıkıyor. Bu sıkıntım ne? Paydam 1 yazdığımda 0 oluyor. Arkadaşlar paydanın 0 olması demek burada bana bir tanımsızlık getiriyor olması demektir. O halde benim ne yapmam gerekiyor? Bu tanımsızlıktan kurtulmam gerekiyor. Neden? Çünkü bir limit değeri vermiş bana. Bu limit değerini bulabildiyse buradaki tanımsızlıktan kurtulmuş, ona göre limit değeri bulmuştur. Pekala, bu limit değerini bulabilmek için burası sıfırsa burası da sıfır olmalı ki bir belirsizlik çıksın karşıma ve bu belirsizlikte her iki ifadenin de çarpanlarını ayırarak belirsizliği yok edelim. Hemen yapıyorum arkadaşlar. Payı yerine x gördüğüm yere 1 yazıp 0 eşitleyip a'yı buluyorum. 3 eksi a artı 2 eşittir 0. Buradan da ne geldi? A eşittir 5. Pekala, şimdi limit değerini bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? A'yı yerine yazmam gerekiyor. X eşittir 1'e giderken 3x kare eksi 5x artı 2 bölü x kare eksi 1. Hemen ayıralım arkadaşlar. 3x kareyi nasıl ayıracağım? 3x'e x diye. Pekala arkadaşlar, 2'yi nasıl ayıracağım? Bakın burası negatif, onu unutmayın, eksi. O zaman eksi 2'ye eksi 1 diye ayıracağız arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi peki burası ne? 2 kare farkı. X eksi 1 çarpı x artı 1 olarak yazabilirim. Devam edelim. Limit x eşittir 1'e giderken 3x eksi 2 çarpı x eksi 1 bölü x eksi 1 çarpı x artı 1. Baktım ki ortak olan çarpanlar var. X eksi 1'ler. Birbirini götürdü mü? Götürdü. Yani ben neden kurtulmuş oldum burada? 0 bölü 0 belirsizliğinden kurtulmuş oldum. Pekala, şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Yerine 1 yazıyorum. 3 çarpı 1 eksi 2 bölü 1 artı 1. Buradan da karşıma ne geldi? 3'ten 2 çıktı 1. 1 ile 1'i topladım 2. Yani benim B değerim neymiş arkadaşlar? 1 bölü 2. Bana neyi soruyor? A çarpı B'yi. A çarpı B eşittir. A'yı ne buldum? 5. B'yi ne buldum? 1 bölü 2. Buradan da cevabım 5 bölü 2'dir arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya.
Limit x eşittir 1'e giderken x küp artı 3x kare eksi 4 bölü x küp eksi 1 vermiş bana. Pekala, hemen limit değerini bir yerine yazalım. Ne geldi? 1 artı 3 eksi 4'ten 0 bölü. Buradan ne geldi arkadaşlar? 1'i yerine yazdığımda yine 0. 0 bölü 0 belirsizliği mi geldi? O halde benim bu belirsizlikten kurtulmam gerekiyor. Pekala, bu belirsizlikten kurtulabilmek için ne yapmam gerekiyor? Payı çarpanlarına ayırmam gerekiyor. Paydayı çarpanlarına ayırmam gerekiyor. Ama arkadaşlar burada pay x küplü gibi x küp, x kare ve x4'ten oluşan bir ifade vermiş. O yüzden bu gibi sorularda hemen paydayı çarpanlarına ayırın arkadaşlar. Nedir? Küp farkı. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1. Pekala, burada belirsizlik getiren çarpanım ne? X eksi 1 mi? O halde payda ben x eksi 1 çarpanı aramalıyım yok etmek için. Çünkü belirsizlikten kurtulacağım. Ne yapıyoruz? Polinom bölmesi. X küp artı 3x kare eksi 4 bölü x eksi 1 çarpanı arıyorum. X kare ile çarptım. X küp eksi x kare. Pekala. Her tarafı eksiyle çarptım. Burası artı oldu. Ne yaptı? X küpler birbirini götürdü. Ne kaldı? 4x kare eksi 4. Hala bitmedi polinom bölmesi. Artı 4x. Çarptığımda 4x kare eksi 4x geldi. Eksiyle çarptım, artı oldu. Bunlar birbirini götürdü. 4x eksi 4. Pekala, burayı da artı 4 ile çarptığımda arkadaşlar karşıma ne geldi? 4x eksi 4. Eksi artı 0. Kalansız bir bölme. Yani x eksi 1 çarpanı bunun içerisinde varmış. Pekala, yazalım arkadaşlar. Limit x 1'e giderken şunu artık x eksi 1 çarpı x kare artı 4x artı 4 olarak yazabilirim. X eksi 1 çarpı x kare artı 4x artı 4 bölü ne var? Burası. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1. Ne yaptı x eksi 1'ler? Birbirini götürdü. Şimdi limitin değerini bulmak için ne yapıyorum? X neye gitmiş? 1'e. Hemen yerine yazıyorum. 1 artı 4 artı 4 bölü 1 artı 1 artı 1. Buradan da ne geldi arkadaşlar? 9 bölü 3'ten cevabım 3'tür. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle limitte belirsizlik durumlarından 0 bölü 0 belirsizliğini inceledik. Ve bazı soru tiplerine baktık. Şunu unutmayın, 0 bölü 0 belirsizliğinden yok etmek için bu belirsizliği, yani 0 bölü 0 belirsizliğinde limiti çözebilmek için çarpanlara ayırmayı çok iyi bilmek gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.